Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Emret Komutanım 2005-2008 yılları arasında ilk önce Show TV'de, daha sonra Kanal 1'de yayımlanan komedi türündeki Türk televizyon dizisidir. Dizi 56. Piyade Alayı olarak bilinen yerde çekilmiştir. Aslında burası Halkalı Ziraat ve Tarım Lisesi olup 56. Piyade Alayı lağvedilmiştir. Şu an itibarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde böyle bir birlik bulunmamaktadır. Sermiyan Midyat dizide Hamza Delipınar karakterini canlandırmıştır. 1998 yılında sınavla girdiği Nöbetçi Tiyatro'da Ferhan Şensoy, Derya Baykal, Rasim Öztekin ve Tuncel Kurtiz'den tiyatro eğitimi alan Sermiyan Midyat, 1993 yılından 96 yılına kadar Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde akademik tiyatro eğitimi görmüştür. 1994 yılında girdiği İstanbul Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Kimya bölümünde 3 yıl okuduktan sonra ayrılarak İşletme Fakültesine geçmiştir. Pardon, Kırık Kanatlar, Sıla, Ağır Romantik gibi yapımlarda yer alan sanatçı I Love You, Hükümet Kadın, Bir Baba Hindu filmlerinin hem senaryosunu yazmış hem de yönetmenliğini yapmıştır. Son olarak 2020 yılında Aşkımızın Son Tekmesi adlı televizyon filminde kickboks hocası Saffet olarak yer almıştır. Damla Debre dizide Suzi karakterini canlandırmıştır. Liseyi Atatürk Anadolu Meslek Lisesi'nde okuyan Debre, İzzet Baysal Üniversitesi'nde moda tasarımı eğitimi almıştır. Oyunculuk deneyimine de okul döneminde başlamıştır. Damla Debre oyunculuk kariyerine 2003 yılında Evli ve Çocuklu dizisiyle adım atmıştır. En büyük çıkışını 2005 yılında Emret Komutanım dizisinde canlandırdığı Albay'ın kızı Suzi karakteriyle yapmıştır. Beyaz Perde'de ilk kez 2009 yılında Kolpaçino Bir Şehir Efsanesi sinema filminde boy göstermiştir. Son olarak 2017 yılında Badem Şekeri 2 sinema filminde izleyici karşısına çıkmıştır. Engin Hepileri dizide Seyfi Sarsılmaz rolünü oynamıştır. 1996'da İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümüne girmiş, 2002'de aynı üniversitede oyunculuk alanında yüksek lisans eğitimine başlamış ve 2005 yılındaki mezuniyetine kadar araştırma görevlisi olarak çalışmıştır. 2016 yılında TRT1'de başlayan Altın Petek adlı yarışmanın sunuculuğunu yapmıştır. Yılan Hikayesi, Nefes, Av Mevsimi, Yaprak Dökümü, Gönül Çelen gibi yapımlarda yer alan oyuncu son olarak Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde rol almıştır.
Arda Kural dizide Ferit Tekin karakteriyle izleyici karşısına çıkmıştır. 2 yıl dramaturji ve sinema eleştirmenliği eğitimi almış, 1999'da kendi kurduğu Tiyatro Roman Tiyatrosu'nda profesyonelliğe adım atmıştır. Bir dönem Kral TV'de VJ'lik yapmıştır. İlk olarak 1999'da Eyvah Kızım Büyüdü dizisinde Altay rolüyle kamera karşısına geçmiş ve bu dizide Leonardo DiCaprio'ya olan benzerliğiyle tanınmıştır. İkinci çıkışı ise 2003'te Lise Defteri dizisindeki Ediz rolüyle olmuştur. Son olarak oynadığı Kubilay filmindeki alacağını alamadığından maddi çöküntüye girerek psikoz belirtileri göstermeye başlamış, 28 Aralık 2012 tarihinde Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne kaldırılmıştır. 21 Ocak 2013 tarihinde taburcu olmuş ve oyunculuğu bıraktığını söylemiş, ancak bu kararı hastayken verdiğinden dolayı tekrar yeni bir festival filmiyle döneceğini söyleyerek kararından vazgeçmiştir. Banyo, Sahne, Kaptan, Dolu Dizgin Yıllar, Gelecekten Bir Gün gibi yapımlarda yer alan oyuncu son olarak 2020 yılında Tutunamayanlar adlı dizide yer almıştır. Ufuk Özkan dizide Vedat Yemişçi rolünü canlandırmıştır. Samsun Belediye Konservatuarı ve İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünden mezun olmuştur. 2000 yılında kurucusu olduğu Tiyatro Kılçık grubunda 7 yıl kabare tiyatrosu yapmıştır. Televizyon kariyerine ilk adımını BKM'nin Ölümsüz Aşk adlı dizisinde başrol olarak adım atmıştır. Geniş Aile dizisinde Cevahir karakteriyle ün kazanmıştır. Benim Annem Bir Melek, Süpür, Zengin Kız Fakir Oğlan, Aile İşi gibi yapımlarda yer almış, Aileler Yarışıyor, Ben Bilmem Eşim Bilir programlarında sunuculuk görevini üstlenmiştir. Son olarak Kalk Gidelim adlı komedi dizisinde yer almıştır. Sinemis Candemir, hemşire Melek rolünü canlandırmıştır. Amerika'da Teksas'taki özel bir okulda ve Yıldız Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünde eğitim görmüştür. Eğitimini tamamladıktan sonra birçok reklam ve şarkının klibinde yer alan Sinemis Candemir, özellikle Tarkan'ın seslendirdiği Hüp şarkısının klibinde yer alarak tanınmıştır. Candemir'in rol aldığı yapımlar arasında Yeşil Işık, Karaoğlan, Kınalı Kar, Avrupa Yakası, Kınalı Kuzular, Ayrılık, Doktorlar ve Zoraki Başkan sayılabilir. İsrafil Köse dizide Cemal Hekimoğlu karakterini canlandırmıştır. İstanbul Üniversitesi Maden Mühendisliği bölümünü bitirmiştir. İlk oyunculuk deneyimini 1987 yılında TRT ekranlarında yayınlanan Belene dizisinde oynadığı Emin rolüyle gerçekleştirmiştir.
O deneyiminin ardından birçok yapımda oyunculuğunu sergileyen Köse, Karadeniz insanını yansıtan şivesiyle kısa sürede tanınan ve sevilen bir oyuncu haline gelmiştir. Sümela'nın Şifresi Temel ve Moskova'nın Şifresi Temel filmlerinde Cemil karakterini canlandırmıştır. İstanbul'da geçirdiği trafik kazasının ardından kaldırıldığı hastanede yoğun bakıma alınan oyuncu 23 Ağustos 2016'da hayatını kaybetmiştir. Onur Rüzgar Erkoçlar dizide Foto Fato karakterini canlandırmıştır. Oyunculuğa 10 yaşında oynadığı reklam filmleriyle başlayan Erkoçlar, 15 yaşındayken oynadığı Molped reklamıyla ünlenmiştir. Ardından birçok projede yer alan Erkoçlar, ilk olarak Berna Laçin'in başrolü oynadığı Seni Yaşatacağım adlı dizide oynamaya başlamış, bu dizinin ardından Kadir İnanır'ın başrolde olduğu Bütün Çocuklarım adlı dizide oynamıştır. Oyuncu en çok Emret Komutanım dizisi ve aynı ada sahip sinema filminde canlandırdığı Foto Fato rolüyle tanınmıştır. Erkoçlar, Ayşe Arman'a verdiği 24 Şubat 2013'te yayımlanan röportajında 2 yıldır hormon tedavisi gördüğünü ve 3 hafta önce de cinsiyet değiştirme ameliyatı geçirdiğini açıklamıştır. Sarp Leventoğlu dizide Üsteğmen Levent Yılmaz karakterini canlandırmıştır. Bilgi Üniversitesi'nde görsel iletişim tasarımı okumuş, İstanbul Kültür Üniversitesi'nde oyunculuk bölümünden mezun olmuştur. Yönetmen Mustafa Altıoklar'ın yeğeni olması dolayısıyla ilk oyunculuk çalışmalarını onun projelerinde yapmıştır. Lise Defteri, Çınaraltı, Emret Komutanım, Zeliha'nın Gözleri adlı dizilerde ve O Şimdi Asker ile Emret Komutanım Şahmat adlı sinema filmlerinde rol almıştır. Küçük Ağa dizisinde Ali karakterini canlandırmıştır. Şu anda Savaşçı dizisinde Haydar Bozkurt rolünü üstlenmektedir. Seda Akman, Yüzbaşı Deniz Kaya rolünü oynamıştır. 1997 yılında Ankara Bilkent Üniversitesi'nde diksiyon ve oyunculuk üzerine 3 aylık bir kurs gördükten sonra aynı yıl Kanal 6'da Jet Set adında bir TV programı sunmuştur. 2000-2004 yılları arasında Number One ve Dream TV'de farklı programlarda sunuculuk yapmıştır. 2003 yılından beri televizyon dizilerinde oyunculuk yapmaya devam eden Seda Akman, ilk olarak ATV'de yayınlanan Ölümsüz Aşk adlı dizide rol almıştır. Oynadığı diziler arasında Bir İstanbul Masalı, Kanlı Düğün, Emret Komutanım, Annem, Mükemmel Çift, Behzat Ç. ve Acil Servis yer almaktadır. Son olarak 2018 yılında Arada adlı sinema filminde yer almıştır. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.